Umutla açılırım mavinin üstüne, mavinin üstüne. Hırçın sularda saklı sevda.
E güzel. Güzel. İyi çalışmalar arkadaşlar.
Efendim, Foça ziyaretinizle ilgili bilgi alabilir miyiz?
Şöyle bugün e, Foça ilçemize geldik. E, hem ilçe kaymakam vekilimiz bir başka ile e, gidiyor. Yakında yeni bir kaymakam gelecek. E, onu ziyaret ettik. İlçenin sorunlarıyla ilgili bilgi aldık. Şimdi e, belediyemizdeyiz. Belediye başkanımızdan ilçenin sorunları hakkında bilgi alıyoruz. Birazdan hep birlikte diğer daire müdürü arkadaşlar, ilçe kaymakamımız, belediye başkanımızla birlikte e, Foça'da yapılması gereken, önümüzdeki süreçte takip edilmesi gereken e, eğitim yatırımları ve özellikle Dünya Kültürel Miras Listesi'ne girecek e, oradaki ilgili alanımızla ilgili e, incelemelerde bulunacağız ve diğer sorunları dinleyeceğiz. Dolayısıyla burası hakikaten çok güzel bir ilçe, e, bir antik çağın e, güzelliklerini de görmek mümkün. Sadeliği, sıcaklığı var. E, bu güzellikleri tüm dünyaya da, ülkemize de e, tanıtmaya çalışmak için hep birlikte e, gayretleri birlikte sarf edeceğiz. Buraya da yapılması gerekenler konusunda hep birlikte e, katkılarımızı sunmaya çalışacağız. E, ben Foça'da bulunmaktan büyük bir e, memnuniyet duyduğumu ve buranın işlerinin, e, hizmetlerin kalitesinin yükseltilmesi, vatandaşlarımızca hissedilir hale gelmesi açısından e, çalışmalarımızı daha da yoğunlaştıracağımızı ifade etmek isterim.
Teşekkür ederim.
Hem martılar gibi hem de bir gemi Foça'ya verdim.